Kara Murat Akcin kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açıp destek verirseniz çok sevinirim. Teşekkürler, iyi seyirler. Beko Fırın reklam filmi.
Lezzet pişiririm. Yemeği o pişirir.
Yani demir döküm fırın.
Benim pilavım tane tane dökülür. Kekim böyle kabarır. Cızbız, köftem, ellerime sağlık. Sonracığıma karnıyarık ağzınıza layık mı? Ayşe'ye en çok ne yakışır ben bilirim. Zaten demir döküm fırını olmasa da. Ben bunları yapamam.
Demir döküm fırın Beko bayilerinde.
E biz nereden aldık ki? Ha.